Evet arkadaşlar, bu videoda PlayStation 2'mizi güncelleyeceğiz. Yani HDMI adaptörüyle görüntü almasını sağlayacağız. Peki bu adaptörle HD görüntülere ulaşabilecek miyiz? 1080i görüntüye ulaşabilecek miyiz? Bunlara bakacağız. Upscaling nasıl yapıyor, ne oluyor, ne bitiyor? Buna bakacağız. Öncelikle kutu bu şekilde. Kutunun zaten kendisinden direkt adaptör geliyor. Adaptörün yanında da şu benim açmış olduğum daha önceden micro USB ve USB portlu kablosu geliyor. Bu sayede görüntüyü almak için çünkü bu porta da ihtiyacımız oluyor. Yani bu ikisi bize lazım oluyor. Yanında HDMI kablosu gelmiyor. HDMI kablonuzun sizin getirmeniz gerekiyor. Nasıl takacağınıza gelecek olursanız bakın bu portu zaten aşinasınızdır. Bu port normalde SCART girişi veya component ve composite girişlerinde olan portun ta kendisi aynı port. Zaten bu bildiğiniz bir adaptör, dönüştürücü adaptör. Bu adaptörün güzel yanlarından birisi bunu taktıktan sonra kendiniz de kulaklık takarak 3.5 mm jack girişi var. Kulaklıktan ses alabilirsiniz. Şurada bakın micro USB girişini görüyorsunuz. Micro USB portunu takıyorsunuz. Bunu yapmanız çok önemli. Bunu yapmadan görüntü alamıyorsunuz. Ben bu hatayı daha önce yapmıştım. Sonra demiştim bu niye çalışmıyor diye. Sonra bunu arkadaki, tabi burada kameraya da gösterebilir miyim bilmiyorum ama arkadaki şeye takıyorsunuz abi. Portunuza takıyorsunuz. Konsolun portu tam olarak göstereyim. Yani biliyorsunuz şu girişin girdiği port. Girişin de adını unuttum. İyi mi? <laughs> Şöyle bunu takıyoruz. Ve daha sonrasında HDMI kablomuzu da şuradaki HDMI portuna takıyoruz. Bakın burası HDMI portu. HDMI kabloyu alıyorum. Malum her yer kablo dolu olduğu için tam olarak gösteremiyorum. Dikkatli davranıyorum. Bu şekilde takabilirsem bu yolun sonuna kadar. Evet, bu şekilde takıyoruz. Bitti mi? Daha bitmedi. Micro USB girişini buraya takmıştık. Micro USB girişini buradaki USB portlarından birine takıyorsunuz. Fat kasa, slim kasa fark etmez. Boştaki bir USB portuna takıyorsunuz. Bunlar eski USB portlarıdır arkadaşlar. USB 1.1. Bu sebeple flash diskten de oyun oynarken ya da hard diskten hızlı performans vermez o kadar. Ondan dolayı da arada cutscene'lerde takılma yapabiliyor. Mesela God of War oynarken PlayStation FMV sahnelerde sapıtabiliyor. Bu şekilde bağlantılarımızı tamamladık. Ve şimdi geçelim asıl tarafa. Tripodum Burada ters diyorum. Burada telefonu yerleştireceğim ve ekrandaki görüntüyü size bununla aktarmaya çalışacağım. Çünkü malum capture card yok yanımda. Bir de olabildiğince size görüntünün kendisini aktaralım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, ekran biraz yamuk yansıyabilir. Kusura bakmayın. Artık bunları çünkü ayarlaması zor oluyor. Küçük telefon tripodu var yanımda. Bununla bir yere kadar ayarlanabiliyor. Artık bunu Capture Card alınca daha güncel bir videoyla daha güncel bir şekilde, daha detaylı bir şekilde daha doğrusu telafisini yaparız. Şimdi şöyle HDMI portumu ayarlıyorum monitörümün. Zaten fark ettiyseniz bilgisayar monitörümü kullanıyorum. Ve bu şekilde ekrana geldik. Ekran karşımıza çıktı. Bunun haricinde birkaç ayar daha yapmanız gerekecek. Şimdi bu ekran niye böyle sallanıyor diyecek olursanız şu an çözünürlük de-interlacing modunda, interlacing modunda değil. Interlacing ne diye soracak olursanız şöyle kısaca özetleyeyim. Ben de terimlere pek aşina değilim. Eski tip tüplü televizyonlarda pikseller ekrana yansırken parça parça yansırdı. İşte belirli kısımlar üstler, üstler aşağılar yansırken bazı kısımlar daha sonra yansırdı. Interlacing teknolojisinden sonra, yani LCD ekranlardan sonra özellikle tüm pikseller aynı anda ekrana yansıyor ve aynı anda görüntü işleniyor. Bu sebeple bu parça parça yansıtılan bir şekilde gözüktüğü için çözünürlük böyle sapıtabiliyor. Şu an interlacing değil çünkü bu çözünürlük. Neyse, detaylı bir şekilde bakacağız hepsine. Önce ben kolumu bir aktif edeyim. Evet, tamamdır. Kolumuz hazır. Şimdi buradan direkt Open PSL programımı açıyorum. Daha doğrusu açamıyorum. Niye açamadım anlamadım. Şuradan açayım. Şuradan memory card'a aktif etmiştim. Bunlar size karışık gelebilir. Ben kısa yol oluşturmuştum. Yani bunların ne olduğuna da değinen bir video çekebilirim. Bu oyunları nasıl oynayabilirsiniz OPL aracılığıyla. OPL Open Loader oluyor arkadaşlar. Programın adı. Çözünürlük ayarlarımızı da bu program aracılığıyla yapacağız. Şimdi bakın programımızı açtık ama çözünürlük hala istediğimiz gibi değil. Evet, Composite'e göre yani 480i görüntüyü sağlayabilen Composite'e göre daha temiz, daha şık bir görüntü var elimizde. Ancak hala tam ekran yok. Tabii şimdi oyunun da kendisine bakmamız lazım. Oyunun da kendisine bakmamız lazım. Ama bu arayüzü HDMI port kullandığımız için ve 1080p monitör kullandığım için şu an 22 inç 1080p monitör kullanıyorum. Çok güzel bir şekilde aslında bundan verim alabilirim. Bunun için de Start tuşuna basıyorum. Menüye giriyorum. Tekrardan hatırlatıyorum. Bu ayarları sadece OPL programıyla yapabilirsiniz. Display Settings'e giriyorum. Görüntü ayarları yani. Burada video moduna geliyorum. Bakıyorum ki bu otoda. Çarpıya tıklıyorum ve yukarı aşağı tuşlarıyla değiştiriyorum. D-pad tuşları. Burada bakın en yüksek çözünürlük HDTV 1920 1080i.
60 Hz, 16 bit high res, high resolution yani yüksek çözünürlük demek istiyor. Buna tıklıyorum. Widescreen, monitörüm 16'ya 9 bir monitör kullanıyorum. Widescreen'de açmak istiyorum tabii ki de. Şimdi çözünürlüğün işlemesi için ne yapmam gerekiyor? Oka tıklıyorum. Ok tuşu. OK diyoruz. Accept diyoruz. Çarpıya basıyoruz. Accept deyip bakın aradaki farka bakın. Devasa bir fark oldu. Sanki böyle PlayStation 3 ekranına döndü gibi geldi bir anda, değil mi? Burada bitti mi? Bitmedi. Save changes diyoruz. Settings saved diyorum. Hafıza kartına, memory card'a değişiklikler kaydedildi. Bakın şimdi farka Full HD bir şekilde görebiliyoruz. Görüntüyü alabiliyoruz. Çok daha net, çok daha keskin. Tabi bu oyuna yansıyacak mı? Yansımayacak. Peki diyeceksiniz, bu şeyden belirli bir şeye kadar alabiliyoruz. 480p çözünürlük alabiliyoruz destekleyen oyunlarda sadece. Bazı istisna oyunlar var, işte Gran Turismo 4 gibi. Ondan 1080i çözünürlük alabiliyoruz. O da bir istisna diyecek olursunuz. Oyunları emülatör gibi upscale etme yolu var mı diye soruyor olabilirsiniz. Şöyle, oyunları emülatör gibi upscale etme yolunuz evet var mı? Kısmen var. Emülatör gibi keskin bir görüntü alamazsınız. Ancak görüntüleri upscale ediyoruz. Ama kafanızın karışmaması açısından Tekken 5'ten örnek göstereceğim. Önce normal bir şekilde oyunumuzu açalım. Çarpıya tıkladım. Oyunumu açtım. Herhangi bir ekstra ayar yapmadan. Şu an sadece bakıyoruz. Yani şu bile aslında şuraya kadar bile aslında çok güzel bir özellik bu. Çünkü normal bilgisayar monitörümde PlayStation 2'mi bağladım, oynuyorum abi HDMI adaptörle. Harika bir şey bu. Eski tüplü monitörü kullanmak zorunda kalmadım. Herhangi bir tüplü televizyon aramak zorunda kalmadım ve bu adaptörün güzel yanı belirtmeyi unuttum. Bu adaptör component şeyini kullanıyor. Component portunu kullanıyor. Yani component sinyallerinden görüntüyü alıyor. Veriyi, görüntü verisini alıyor. Görüntü aktarılıyor. Piyasada bazı PlayStation HDMI adaptörleri var. PlayStation 1 ve PlayStation 2'ye uyumlu yazmakta. O adaptörler leş görüntü veriyor. Bok gibi görüntü veriyor. Bunun da sebebi şu. PlayStation 1'e uyumlu olduğu için PlayStation 1 sadece kompozit kabloları desteklemekte ve kompozit kablolarında zaten görüntüleri biliyorsunuz. Zaten karşılaştırma ekranları da eklemeyi düşünüyorum, koymayı düşünüyorum karşılaştırmalı bir şekilde bakabilmeniz açısından. Bakın mesela önceki videomu izlediyseniz çok daha net bir şekilde bir görüntü alıyoruz. Şimdi emülatörden oynayan arkadaşlar diyecek ki bu görüntü ne? Dediğim gibi bu bir emülatör değil. Orijinal donanımdan oynuyoruz. Onları da hesaba katarak kendi şeyinizi yapmanız lazım.
Kendi oluşumuz. Yani emülatörün upscaling teknolojisi ve renderlamasıyla karşılaştırırsanız Vulkan kullanabiliyoruz. OpenGL, DirectX 11, 12 onlarla karşılaştırırsanız zaten hataya düşersiniz. Bakın çok daha net, çok daha güzel görüntüler alıyoruz. Bu görüntüler şahane. PlayStation 2'den alabileceğiniz en iyi görüntülerden biri. Bir de bunu üstüne modern monitörlerde oynuyoruz. Bu arada Electric Wind God Fist yaptım ilk şeyimde. Vay, kendimi şaşırtıyorum şu an. Güzel, perfect attık. Bakın abi, görüntünün netliği, güzelliği. Bu çözünürlüğü arttırabilir miyim? Bu upscaling'i arttırabilir miyim? Kafanızdaki asıl soru bu. O soruyu da cevaplıyorum şimdi. Evet, onu da nasıl yapacağımızı geçelim. Öncelikle bir oyundan çıkıyorum. Ana menüme geri dönüyorum. Size burada birkaç ayar daha göstereceğim. Önemli olan. Konudan konuya atlıyorum ama tekrardan hatırlatayım. Dediğim gibi PlayStation 1, PlayStation 2 uyumlu adaptörlerden sakın almayın. Onun görüntüleri çok kötü oluyor. Bundan normal component'tan görüntü alır gibi alıyorsunuz. Tabii ki de bir HDMI adaptörü kullanıyorsunuz. Siz HDMI'ye görüntüyü çeviriyorsunuz. Bir anda böyle HDMI'de o oyunumu 1080p, 720p şey yapacağım, yapamıyorsunuz. Evet, bazı programların arayüzü mesela OPL 1080p çözünürlük destekliyor. Ama o sadece programın arayüzü. Sakın oyun çözünürlüğüyle karıştırmayın. O beklentilerinizi ona göre tutun. Yani çok güzel bir şekilde böyle bu konsoldan alabileceğiniz görüntüyü alabiliyorsunuz. Şimdi 1-2 ayardan bahsedelim. Sistem konfigürasyonuna geliyorsunuz. Burada size önerim 16'ya 9 monitör kullanıyorsanız ekran boyutunu full yapın. Digital out 10'da kalsın, 10 yapın. Burası çok önemli. Bakın burada iki tane seçeneğiniz var. Sakın bunu RGB yapmayın. RGB ne demek? RGB kabloları, yani kompozit kabloları. O gösterdiğim şey vardı ya, diğer eski kablolar. Kırmızı, sarı, beyaz kablolar. 3 tane olan. Onları sakın yapmayın. Bu component demek. Component video out diyor zaten. Bu da ne oluyor component kablolar? Hani mavi, yeşil şey 3 tane kablodan görüntü alabildiğiniz şey oluyor. Kablolar oluyor. Component kablolar oluyor. Bunu bu yapıyorsunuz. Eğer bunu RGB yaparsanız görüntü alamazsınız monitörünüzden. Çünkü bu adaptör bize görüntüyü component'tan veriyor. HDMI'ye çeviriyor. Çevirici adaptörle. Öyle söyleyeyim size. Bu adaptörleri yapacaksınız. Eğer yoksa önce tüplü bir televizyona takın. Bu ayarları yapın. Burası önemli. Dedikten sonra gelelim şimdi dosya yöneticimize girelim ve tekrardan OPL'imizi açalım. Şimdi asıl güzelliği bu ayarlarla yapalım. Önceki ayarlarımızı kaydettiğimiz için program bu sefer tam ekran Full HD bir şekilde açılacak.
Evet. Geldi. Şimdi burada Tekken'e giriyorum. Arada böyle bir görüntü yükleniyor. Korkmayın. Ekranı kaybetmiyorsunuz. Options'a geliyorsunuz arkadaşlar. Üçgen tuşuna basıyorsunuz. Options. Buradan GSM, Configure GSM tıklıyorsunuz. Bu OpenGSM diye ayrı bir program var. Onun da ELF dosyası var. Onu da ayrı olarak yükleyebilirsiniz. Bu arada oradan da ayarlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi burada settings'i global yaparsanız bu ayarlarınız tüm oyunlar için geçerli olur. Tüm oyunlarınız için geçerli olur. Per game yaparsanız oyun başına, yani her oyun için ayrı ayrı bu ayarları yapmış olursunuz. Mesela şu an hangi oyun üzerine Tekken 5 üzerine üçgen tıkladım. Bu yaptığım o da ayar sadece Tekken 5 üzerine etkili olur. Ama ben bunu global yaparsam tüm oyunlarıma ben bu ayarı yapmış olurum. O yüzden uğraşmamak adına global diyorum. GSM Selector on yapıyorum ve buradan video output'umu seçiyorum. Evet, burada bakın çözünürlükleri görüyorsunuz. Standart PAL, NTSC, 60 Hz, non-interlaced, non-interlaced, interlaced kavramını açıklamıştım. HDTV, 1080i, non-interlaced. Videonun başında açıkladığım sebepten dolayı interlaced eski tip ekranlar oluyordu biliyorsunuz. Tüm pikselleri aynı anda iletebilen, işleyebilen modern bir monitörümüz olduğu için 1080i 60 Hz non-interlaced bu bakın zaten şey yapabileceğimiz maksimum çözünürlük. PlayStation 2'den alabileceğimiz maksimum çözünürlük oyunlarda. Yani bu ne yapacak? Oyunları desteklese de desteklemese de 1080i'ye upscale edecek harika bir özellik gerçekten. Çünkü bu bir emülatör değil. Bizzat donanımın kendisini oynuyoruz. Kırılmış bir PlayStation OPL aracılığıyla bunu yapabiliyoruz. Ayarlarımızı yaptık. Ok diyorum ve Save Changes diyoruz. Eğer kaydetmeden önce test etmek istiyorsanız oyuna göre de test diyebilirsiniz. Şimdi girelim bakalım Tekken 5'e. Bundan sonrası bu ayar, daha doğrusu oyundan oyuna çok değişkenlik gösterebilecek bir ayar. Bazı oyunlar bu şeyi desteklemeyebiliyor. Ekran ölçeklendirmesi sapıtabiliyor ve ekranın çoğu kısmını göremeyebiliyorsunuz. Bazı oyunlarda da upscale edebiliyorsunuz sorunsuz olarak. Burada artık çözünürlükleri tek tek denersiniz ya da açıp kapatırsınız. Ona göre kendi şeyinizi yaparsınız. Mesela burada Namco şeyi kaldı. Namco şeyi böyle tam gözükmeyen bir şekilde kaldığını görüyorsunuz. Ama bu önemli değil. Bundan sonrası sorunsuz bir şekilde upscale ediliyor.
Yani bu görüntü hoşunuza gitmeyebilir çünkü upscale pikselleşmeyi belirginleştirebilir. Daha bulanık gözükebilir oyun gözünüze ya da eski alışkanlıklarınızdan ötürü istemeyebilirsiniz. Burası size kalmış. Eğer bu özelliği beğenmiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Çünkü burada bir emülasyon upscaling'i beklemeyin sakın. Bakın ekranı gördüğünüz upscale edilmiş durumda.
The King of Iron Fist Tournament 5.
Ama kolaylık sağlıyor mu? Sağlıyor. Ben şahsen böyle oynamayı tercih ederim.
Kazuya Mishima.
Bu şekilde oynamayı tercih ederim destekleyen oyunlarda. Çünkü yani monitörün neredeyse tüm alanından yararlanabiliyorum.
Get ready for the next battle.
Dediğim gibi bu sizin gözünüze kalmış artık. Bu sizin kendi şeyinize kalan bir şey. Tercihinize.
Round one. Fight.
Şahsen bence böyle oynaması çok keyifli oluyor. Tabii bu oyundan oyuna değişiklik gösteriyor. Mesela bu özelliği, gerçi Gran Turismo 4'ün kendisi bunu destekliyor. Harika bir görüntü alırız. Ama maalesef Gran Turismo 4 şu an yüklü değil bende. Yani ISO'sunu atmadım hard diskin içerisine. Bu sebeple yok. Çünkü sonuna kadar dolu hard disk. Bir de üstüne bir flash disk var. Onda da ayrı oyunlarım var. O da dolu.
You round two.
Dediğim gibi burası kendi kişisel tercihiniz. Evet, bakalım başka bir oyun daha deneyelim videoyu bitirmeden önce. Yani tekrardan hatırlatayım. Şunu böyle bir şekilde monitörden oynuyor olmak harika bir şey. Gerçekten çok başarılı bir HDMI adaptörü. Normal bir component kablodan nasıl bir görüntü alırsınız? Bu da aynı görüntüyü almanızı sağlıyor ve HDMI portu kullanarak bunu sağlıyor çevreciyle, tekrardan hatırlatalım. Ekstra olarak OPL aracılığıyla monitörümüzün veya ekranımızın desteklediği maksimum çözünürlüğe kadar upscale edebiliyoruz. Maksimum çözünürlük değil de 1080i'ye kadar upscale edebiliyoruz. Program arayüzünün kendisini de 1080p'ye kadar upscale edebiliyoruz. Mesela GTA San Andreas deneyelim. Bakın burada ayarlarım kayıtlı mı değil mi? Buradan tekrardan kontrol edebilirim. 10 diyor, evet. Mesela ben Resident Evil 4'ü denedim. Resident Evil 4'te upscaling'i sapıttı. Ekranın bir kısmı gözüktü, bir kısmı gözükmedi falan. Ekranı ölçeklendirmeyi başaramadı. Bu sebeple mesela Resident Evil 4 oynarken kapattım. Ama Resident Evil 4 zaten PlayStation 2'de sıkıntılı bir oyun biraz. Onun mesela ben de hiç bilmiyordum küçükken oynarken onu. Yıllar sonra, hatta daha yeni öğrendim. 480p modu varmış. Progressive Scan dediğimiz.
480p çözünürlüğü oyuna girerken, oyunu açarken çarpı ve üçgen tuşlarına tıklayarak mesela onu açabiliyormuşsunuz. Bir uyarı çıkıyor. Ben az önce denedim. O uyarı çıkıp işte bak bu mod var, şöyle şöyle geçeyim mi buna? Bak böyle gözüküyor monitöründe, ister misin bunu diyor. Evet diyorsun ve o modda oynuyorsun. Gerçekten çok büyük fark ediyor. Detay acayip fark ediyor. Bakın mesela şu an burada da muhtemelen aynı sorunu yaşayacağız. Eğer bunun daha ince ayarları varsa veya bunu daha iyi sağlayan programlar varsa bilemiyorum. Ancak oynamaya kalktığınızda çoğu programda, yani bazı oyunlarda bu şekilde ölçeklendirme hatası alabiliyorsunuz. Yani ekranı sığmıyor tam olarak. Upscale edemiyor native olarak. Bunu daha geliştirmenin bir yolu var mı bilmiyorum. Eğer varsa araştırıp sizleri de bilgilendiririm ya da bilen arkadaşlar varsa bunu halihazırda bana yorumlarda yazarlarsa çok sevinirim. Ya da Discord'dan, Instagram'dan özel mesaj atabilirler. Bunu nasıl düzelteceğiz? Gelin bir de bunu düzeltelim. Hadi bakalım. Bu arada faydalı bir şey keşfettim. Daha güzel bir bilgi vermek adına güncelliyorum bu bilgiyi. Burada GSM ayarlarına geldiğinizde normalde bunu non-interlace seçiyorduk ya. Bunu arkadaşlar 1080i 60 Hz seçiyorsunuz normal. Bu ölçeklendirme hatasını çözüyor oyunlarda. Az önce GTA San Andreas'ta denedim. Bir problem olmadı. Tabi daha bununla emin olmak için çoğu oyunda denemek lazım. Ama bu genel anlamda bu yaşadığımız sorunu çözüyor. Tekrardan bakın, bakacak olursanız ayarlarımızı kaydettik. Şuradan kontrol ediyoruz. 1080i 60 Hz. Non-interlaced yerine bunu seçiyoruz ve oyunu başlatıyoruz. Şimdi görelim bakalım aradaki farkı. Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Daha bu teknik detaylardan anlayan arkadaşlar varsa yazarlarsa çok sevinirim. Bilgilendirirlerse çok sevinirim. Çünkü ben de sizlerle öğreniyorum çoğu şeyi. PlayStation 3 çok modlamayla çok uğraştım. PSP deli gibi modladım zamanında, çok uğraştım. PS Vita'mı modladım. 4-5 modlamak nasip olmadı. <laughs> Bir modlu vardı elimde. Çipli daha doğrusu vardı. Hala var. İki de normalde şey çipliydi. Donanım çipliydi. Ama ilk defa yazılım olarak PlayStation 2'yi modlamak, daha doğrusu kırmak şimdiye nasip oldu. Bu yıla nasip oldu. Hep CD ile oynadık manyak gibi yıllar boyunca. Hatta ilk bir internet kafede görmüştüm. PlayStation 2 internet kafe. Orada bayağı şaşırmıştım. Oha lan, nasıl oynuyoruz CD olmadan, bir sürü oyun var açabiliyorum aynı anda diye bayağı şaşırmıştım. Bakın gördüğünüz gibi ekran sorunu düzelttik. Artık normal bir şekilde loading ekranımızı görebiliyoruz. Tabi siz birazcık bunu yamuk görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü tripodu ancak bu şekilde ayarlayabildim. Elimde çünkü profesyonel bir ekipman, tripod veya bir capture card ne yazık ki yok. Bildiğiniz telefonu koydum abi, telefonla çekiyorum.
Yani capture card'ım var ama yanımda değil. Şehir dışında. Ona erişince zaten çok daha kaliteli içerikler sunacağım. Hatta yayınlar bile yaparız bu kanalda. Evet. Oyunumuza başladık. Vallahi tabii size şimdi bu emülatörden oynadıysanız ya da bilgisayarda oynamaya alışık olduğunuz için bu görüntü size yani bilmeyen arkadaşlar çok şey görebilir, piksel görebilir ama bu tüplü TV'lerde kompozit kablolarla PlayStation 2 oynayan bizler için inanılmaz güzel bir upgrade şu anda. CJ'nin suratını net bir şekilde görebiliyorum. Çevrem çok daha net, tekstürler, kaplamalar çok daha net. Şu an 1080i'ye upscale etmiş bir şekilde oyun oynuyoruz. Hatta bunu daha da güzelleştirelim. Widescreen'imizi açalım. Çünkü monitörümüz destekliyor. Bu widescreen desteği zaten PlayStation 2 jenerasyonu ile beraber gelmişti hayatımıza. Bir de şu nedendir bilmiyorum. Şu zıt kontrollerle gelen oyunları default olarak hep garipsemişimdir. Evet. CJ Sünger Bob gibi gözükmek yerine çok daha güzel bir şekilde gözüktü bir anda. Ona monitörün hakkını vererek oynuyoruz. Tabii bakın siyah barlar kalıyor aşağılarda yukarılarda. Siz bunu tam göremiyorsunuz. Ama monitörün tamamını kaplamıyor yine. Ama 1080i upscale demiş bir şekilde normalde San Andreas 1080i upscale desteklememesine rağmen sanırım en fazla 480p çözünürlüğe kadar destekleyebiliyor. Biz bunu upscale ederek oynayabiliyoruz. Ve ben bisiklet kullanmayı unutarak gidiyorum. Gerçekten şöyle bir önceki videoda gösterdiğim tüplü model televizyonda birkaç gün oynadıktan sonra bu büyük bir upgrade oldu. Bu arada radyolar bize sıkıntı yaratır. Evet. Gerçekten büyük bir upgrade diyebilirim. Bir oyun daha deneyeceğim. Hadi bakalım. Resident Evil 4 neden olmasın? Oyuna giriyorum. Ayarlarımız yapılı. Oyun açılırken çarpı ve üçgen tuşlarına basılı tutuyorum. Çarpı ve üçgen tuşları basılı. Çünkü oyunun 480p çözünürlükte oynayacağız. 480i çözünürlük yerine 480p çözünürlüğe ayarlayacağız oyunu direkt. Bakın bu uyarı çıkıyor. Buna standart moda yes diyoruz. Aynen. Bu display'de görüntülemeyi oyuna devam et diyoruz. Bunu manuel olarak yapıyoruz. Her seferinde bunu yapmamıza gerek var mı bilmiyorum ama yine de fayda var yapmakta. Hazır video çekiyorken tekrar çık tekrar gir uğraşmak istemedim. Böyle Resident Evil 4'ün portu bu arada PlayStation 2 portu. Görsel olarak zaten hali hazırda GameCube portuna göre daha zayıf tabii ki ve doğal olarak tabii ki de PC'ye göre daha zayıf ama yine de yıllar sonra bu 480p modunun da Progressive Scan modunun da olduğunu öğrenmek beni çok şaşırttı açıkçası. Beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim. Ben de bu arada nostalji olsun diye remake'i çıktığı gibi bitirmiştim. Ön sipariş etmiştim. Buna da dedim bir yıllar sonra bir başlayalım, oynayalım PlayStation'da diye. Aslında PC'de çok daha yüksek çözünürlüklerle oynayabiliriz ama şimdi bu eski konsollarda oynamanın tadı başka oluyor biliyorsunuz.
Feeble humans.
Zaten bu şeyi oynuyorsanız, bu videoyu izliyorsanız demek istediğimi çok iyi biliyorsunuz.
Let us give you our power.
Bu arada gayet iyi abi. Bu tabi ara sahne, bu oyun içi görüntü değil. Bunlar FMV pre-rendered cutscene bunlar.
Become unable to.
O yüzden direkt geçiyorum. Direkt Dodge ekranı çıkınca şaşırdım, ne yalan söyleyeyim. Evet. Fena değil. Hiç fena değil bu arada. Yalnız şunu açarsam daha güzel olur. Bu oyunun şeyi vardı. Widescreen support'u vardı. Screen Adjust, Widescreen On. Evet, bu oyun da widescreen destekliyordu. Tamam. Evet, böyle daha iyi bir sonuç aldım söyleyebilirim. Bakınız, başka desteklemeyen bir oyunu 1080i çözünürlükte açmayı başardık. Videonun başında dediğim gibi bu sizin kişisel tercihiniz. Bazılarınız upscale'dan dolayı oluşan pikselleşmeyi beğenmiyor olabilir. Daha net bir şekilde oynamak istiyor olabilir. Bu durum size kalmış bir durum. O yüzden ona göre ayarınızı yaparsınız, açarsınız, açmazsınız. Kendinize özel bir çözünürlük seçersiniz upscale ederken. O artık dediğim gibi size kalan bir durum. Bunun dışında bu şekilde HDMI adaptörüyle PlayStation 2'mizi oynayabiliyoruz. Normal monitörünüze bağlayıp oynayabiliyorsunuz televizyon derdi olmadan ya da HDMI port olan herhangi bir şey. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Sizler de kendi bilgilerinizi, yorumlarınızı, bak şunu eksik yaptın, şöyle yaparsan daha iyi olur diye deneyimlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Düşüncelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.